Türkiye'nin en büyük parası 200 TL, 1 kilo kıyma alamıyorsun ya.
Hacı abi.
Gerçek nedir? Biz aptal oluyor aptalız, aptal değil. Aptal oluyor aptal bir halk.
Kimse.
Proje başkanı bak, ağa babası Papa onu Yahudi Üstün Cesaret Madalyası'yla ödüllendirdi. Bu adam proje adamıdır. Bir yere gideceği yok. O yüzden 20 yıldır buradadır. Bir daha bak.
İyidir elhamdülillah çok şükür. Tabii canım.
Ben 980 TL'ye 300 lira kira veriyordum evime. Gül gibi bakıyordum. 8500'e artık siz hesaplayın. Kira 3500, doğal gaz, elektrik 5000, 5000. Dünyanın her yerinde.
Evet.
Dünyanın her yerinde millet para basıyor abi.
Ne alakası var ya?
En büyük paran 200 TL, 1 kilo kıyma alamıyorsun.
Bir gün baktım dediler ya seni niye almıyorlar? Bizden fazla paylaşım yapıyorsun. Ya dedi E-Devlet'ine bakabilir miyiz? Dedim buyur bak. Oo, AK Parti'ye üye, gençlik kollarına üyeymişim. Ya koşa koşa gitmişim AK Parti binasına. Biri beni görür diye böyle soğuk ter derler ya. Hakikaten böyle heyecandan ne yapacağımı bilmiyordum. Kaşla göz arasında bir fırladım çıktım dedim biri beni üye yapmış çabuk silindi. Haberiniz yok mu? Haberim olsa benim burada ne işim var? Böyle binlerce milyonlarca insanları habersiz üye yapmış.
Gel hakkını savun abi.
2013'te bir koyun 300 TL, 10 yılda ne kadar büyümüşüz.
Doğrudur. Doğrudur abi.
2023 1 kilo kıyma 300 TL. Yeter mi abi?
Dayı konuşun. Al bu konuş, gel gel sen konuş. Gel konuş gel. Dayı gel konuş.
Konuştum, cevap ver bana. 2013'te bak söylüyorum. Bir koyun 300 TL, 10 yılda ne kadar büyümüşüz onu anlatıyorum. 2023'te bir kilo kıyma 300 TL. Bunun açıklamasını bana yap. Herkes dağıtsın abi.
Dayı konuşun, gene konuşun abi. Tamam işte konuş. Haklısın, kendi kendine göre sen de haklısın. Ben de haklıyım.
Abi yok, iki haklı olamaz. Bana haklı diyorsun o zaman sen haksızsın abi.
Ya, Ya ben haklıyım ya sen haksızsın. Sen kendine göre haklısın, ben de kendime göre haklıyım.
Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok.
Abi bak. Kendine göre sen de haklısın, ben de haklıyım. Şimdi Hacı abi. Ben de haklıyım,
Öyle bir şey yok.
2013'te asgari ücret 2700'dü, şu anda 8 çoktur. Ona göre enflasyon da büyüdü yani. O şekilde bakacaksın.
Sizin ekonomi iyi mi?
İyidir elhamdülillah çok şükür. Tabii canım.
Ben 980 TL'ye 300 lira kira veriyordum evime. Gül gibi bakıyordum. 8500'e artık siz hesaplayın. Kira 3500, doğal gaz, elektrik 5000, 5000. Dünyanın her yerinde.
Evet.
Dünyanın her yerinde millet para basıyor abi.
Ne alakası var ya?
En büyük paran 200 TL, 1 kilo kıyma alamıyorsun.
Doğru söylüyor abi, bugün de et 400 milyon TL olmuş ya. Hiç kimse hiçbir şey alamıyor abi. Hiçbir şey alamıyor abi. Olan millet ne bir ayakkabı alıyor ne hiçbir şey alabiliyor abi. He? Ekonomi krizdir, yemin bile krizdir abi. Yeter artık vallahi bittik abi, bittik yemin bile bittik. Ya bittik ha, bittik bittik vallahi bittik. Ha? Go bittik.
Öyle söyleme.
Ha?
Yardım adı altında toplanan paralarla ne oldu? Bak 7 yıl önce Adıyaman'da olan depremzedeler hala çadırda yatıyor.
Adam bu milleti avucuna almak istiyor.
Ama Hak ediyorlar.
bak halinden memnun olan köleler.
Adıyaman'dakiler de hak ediyor.
Hak ediyor. Hepsi hak ediyor.
Bizler de hak. Biz gerçekleri konuşamıyoruz.
Yani.
Gerçekler nedir? Var ya, kimse gerçeği bu ülkede konuşamıyor.
Aptal değil amca, niye aptal?
Bak biz aptal olmasaydık 20 yıl, 20 yıl bir insanı tek başına iktidar yapamazdık. Demek ki biz aptalız. Hepimiz bu ülkede yaşayan.
Abi bu
Ama sen kendi adına söyleyebilirsin.
Proje adamı.
Bak biz küfür etmiyoruz.
Diyemezsin. Herkes kendine göre Aynen.
Kimseye de hakaret etmiyoruz.
Herkes kendine göre
Niye? Ya bir sene bunu dene, bir sene bunu dene, bir sene bunu dene. Kardeşim hep bir, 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 bir. Olur mu ya?
Dayıcım onun bir yere gideceği yok. O bir proje adamıdır. Bak Cia onu BOP başkanı yapıyor. BOP Büyük Orta Doğu proje başkanı.
Ya
Bak ağa babası Papa onu Yahudi Üstün Cesaret Madalyası'yla ödüllendirdi. Bu adam proje adamıdır. Bir yere gideceği yok. O yüzden 20 yıldır buradadır. Bir daha bak onun yerine gelen kişi var ya, onun yine emri altında olacak. Hiçbir şey yapamaz.
Ya iyi yapmışlar. Daha ne istiyorsunuz?
Bu millet hak ediyor. Vallahi bu millet hak ediyor.
Ya biz hak ediyoruz biz. Biz hak ediyoruz.
Hak
Bak gerçekten biz hak ediyoruz.
Abi zaruke men karım bizevcin. Ve imkan kire khaniya kire bkim Ibrahim. Ma boş boş haber dedin. Dünya hoş berik tücene vallahi berik.
Ben de haklıyım.
Bütün milleti haklı gör, bütün milleti. Yok abi ben
Olumlu ve olumsuz herkes haklıdır.
İnsan mı kutsaldır, devlet mi?
İnsan kutsaldır abi.
O zaman abi insan genele bakacaksın sen.
Devletin yoksa da Devletin yoksa sen ne iş arıyorsun abi?
Genele bakacaksın.
Sence?
Nasıl yani?
Yani sen
Ha devletin var abi, ne oldu? Hala soralım.
Abi bedavadan özgürce yaşıyorsun.
Bedava?
Kimse Bir şey söyleyeyim.
Ona bir dakika.
Kimse gelip sana kafanı kesmiyor, seni öldürmüyor. Senin malına zarar vermiyor.
Ama rahat rahat konuşabiliyorlar.
İşte konuşuyoruz.
Yok öyle değil. O kafa kesenlerden bahsediyorum.
Dayı, devletin bir kilo soğan. İnsanı biz görüyoruz.
Bak bir çuval soğan alıyorum 1,5 milyar.
Abi haklısın, ekonomide ben bir şey demiyorum.
Abi ekonomidir zaten.
Abi,
şu an tartışmamızın sıkıntısı ekonomidir. Başka bir sıkıntımız var mı dostum? Yok. Bırakıyorsun abi.
Halo sen soğanı alıyorsun, ben de alıyorum aynı fiyatta. Ben de seninle
Tamam senin için de sıkıntıdır. Niye bunu kabul etmiyorsun?
Tamam sıkıntı, ben onu diyorum abi, ekonomi.
Kabul etmiyorsun.
Ekonomi sıkıntısı her yerde var abi.
Abi bunu kabul etme.
Dünyanın her yerinde var.
Ya şimdi çoğunluğu Ya
yok mu? Yok, dünyada yok. Dayı. Ya de var lo.
Dünyada enflasyon %3-4 iken Türkiye'de %100.
Gel gel gel. Gel abi.
Bak az önce de söyledim. Bak Türkiye'nin en büyük parası 200 TL, 1 kilo kıyma alamıyorsun ya.
Hacı abi.
Ya daha ne söyleyeyim?
Ben sana söyleyeyim.
Ülkeyi kurtaracak hiç kimse yoktur.
Değil mi abi?
Tamam mı?
Ben de onu diyorum.
Yani Erdoğan, Kılıçdaroğlu gelse ne yapacak?
Ama Ben de hiç yapamam. Ne yapacak sence?
Mazot gitmiş 30'a, soğan olmuş 30. Kılıçdaroğlu ne yapacak? Ne yapacak? Hiçbir şey yapacak.
Ya bir şey yapmasa da.
Bu saatten sonra Türkiye hiç kimse bir şey yapamaz. Tamam.
Nasıl ne yapacak?
Bari siz Kürt olarak birbirinizi tutun, bırakın o Kılıçdaroğlu şeyini.
Bak şu an Kavga ediyor.
Hayır bir şey.
Ama
zaten ilk hal Kürtleri bu hale düşüren Kılıçdaroğlu'dur. Kimdi?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
İşte zaten herkes diyor Kılıçdaroğlu versin.
Abi bu saatte sonra Türkiye var ya, Türkiye o ekonomisi hayatta düzeltemez.
Kılıçdaroğlu devreye girsin, iktidar olsun. Ha bak bu zaman millet nasıl diyecek, vay biz ne yaptık. O gelecek de bak, gelecek Kılıçdaroğlu bir iktidar olsun. Ha bu bizim milletin hali ne olacak? O ne?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi aynı sözü Erdoğan için söylüyor millet zaten. Biz ne yaptık diye. Onun dediği gibi. Bakalım bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nu deneyelim bakalım ne çıkacak. Anladınız mı?
Ya bundan iyi olacak emin olun.
He. Eminim ki halk kazanacak. Başka da bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim. Ya, Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu. Recep Tayyip ne yaptı ki? Ne yapıp 20 yıldır anamızı ağlattı. Daha ne yapsın adam? Yani bu soruyu sormanız bile abes yani. Yanlış buluyorum bu soruyu sormanızı. Sorun tüm halka sorun bu.
Sonuna kadar biz şeye vereceğiz. Selahattin Demirtaş'a vereceğiz.
Selahattin Demirtaş nereye yönlendirirse biz de oraya gideceğiz.
Yani.
Yapacak bir şey yok. Ülkenin halini bizden daha iyi biliyorsunuz. Siz sokak
Kemal Kılıçdaroğlu seçildi diyelim. Cumhurbaşkanı oldu. Sizce ilk yapması gereken şey nedir?
İlk yapması gereken şey bu yıkık olan düzeni bir toparlaması lazım. Bu ekonomiyi bir toparlaması lazım. Ondan sonra halkın refahı için bu ÖTV indirimini sağlaması lazım. Elektrik indirimidir, yakıt indirimidir. Buna benzer ilk atakları yaparsa zaten bir 5 yıl götürür. Zaten vatandaşlarımız koyundur. Nereye götürürsen oraya gidiyor. Bugün burada bir makarna dağılsın. Bir kuyruğu buradan başlar, kuyruk ta şeye kadar gider, mobile kadar gider.
Yine Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Milletvekili şeyde HDP'ye vereceğiz.
Peki sizce adalet var mı?
Ya olsa zaten derdimiz nedir? Röportaja niye çıkıp derdimizi anlatmaya çalışalım? Anamız ağlamış, daha ne adalet? Vallahi korkuyoruz, eve giderken bile korkuyoruz. Ha size bir anımı da anlatayım. Hazır sizi yakalamışken yıllardır gözlüyordum zaten de. Ya ben normalde sol görüşlü biriyim. Ben sürekli iktidara böyle eleştiri mahiyetinde videolar falan paylaşırdım. Ya bir gün baktım benim komşumu aldılar gece. Bir gün baktım akrabamı aldılar. Onu da millet artık e-devletine baksın. Şey yapsın yani bir an önce adalet istiyorsalar zaten Kılıçdaroğlu. Zaten Selahattin'in dersek de boştur zaten tek başına.
Selahattin'i serbest bırakır mısınız Kılıçdaroğlu sizce?
Valla bırakması lazım.
Bırakır bence.
O ümidimiz var.
Adalet istiyorsa bırakacak. Tabii. Kılıçdaroğlu adaleti getirirse yani.
Bak sesi geliyor bak. Şu karşıda geliyor miting sesi. CHP yollarda şu an. Teşekkür ederim.
Teşekkür.